İyi geceler arkadaşlar. 22 Ağustos Cumartesi'ye geçmişiz. Bir dakika olmuş. Şimdi kısa kısa değerlendirmeler yapacağım arkadaşlar. Öncelikle endekse başlayacağım. Yani endeks arkadaşlar biliyorsunuz daha önce 23 Temmuz analizimde, ki bu herkese açık bir analizde, işte 115-116 civarında stop olunması gerektiğini söylemiştim. Stop olan oldu, olmayan olmadı. Onu artık bilemiyorum. 115-116 binden sonra endeks sert bir şekilde düştü ve 98 bine kadar indik. 98 bin inmeden bir gün önce 103 bin civarında tekrar bir video çektim ve o video hangisiydi? Şu borsa 7 Ağustos tepki diye bir video çektik. 98 bin ve 103 bin aralığından, yani şu mavi kutucuktan tepki geleceğini söylemiştik. Tepkinin de boyunun işte 110 bin, 112 bin civarında olacağından bahsetmiştik. İzlemeyenler izlesin lütfen. Şimdi güncel duruma bakarsak arkadaşlar, endeks artık sıkıntılı bir yapıya girdi. Twitter'da anlatmaya çalıştım. Lütfen yani Twitter'dan takip etmeyenler de beni Twitter'dan takip etsinler. Sıkıntılı bir yapıya girdi. Bundan sonrası için arkadaşlar çok fazla endeks yorumu yapmak istemiyorum. Ta ki şuradaki 120 bin tepesi geçilene kadar. Çünkü çok fazla endeks yorumu yapacak bir döneme de gireceğimizi düşünmüyorum. Şurada biliyorsunuz sert düştük 82 bini, tekrar 120 bine geçtik. Artık bu 120 bin ya da işte şu 125 bin diyelim, 120-125 bin bandı artık arkadaşlar bizim için milat diyebilirim yani. O aralığa gelmeden de çok fazla bir nasıl diyeyim yani şey yapmak istemiyorum, analiz yapmak istemiyorum. Twitter'da anlattım uzun uzun. Tekrar burada değinmeyeceğim. Şu bölüm geçilmeden arkadaşlar çok fazla endeks analizi yapmayacağım. Çünkü sıkıntılı bir döneme giriyoruz. Twitter'da anlattım yani uzun uzun. Sıkıntılı bir döneme giriyoruz. Para kazanma çok zor olacak. Testlerin çok olacağı bir döneme giriyoruz diye söyledim. Öyle düşünüyorum çünkü. Tek şart var arkadaşlar. 120 bin ve 125 bin tepesi, şu mavili işaretli tepe geçilene kadar. Bunlar geçerse analizimizi değiştiririz. Önümüzdeki süreçte yani küçük yatırımcının çok hırpalanacağını düşünüyorum. Yani bugüne kadar endeksle alakalı arkadaşlar bir sürü video çektik.
Yani 98.000 dibine kadar bildik. Şimdi bundan sonra yani şu sert düştükten sonra şu tepki tamam eyvallah. Ondan sonra 98.000, ondan sonra 112.000. Bakın bunların hepsi nokta olarak bilinmiş vaziyette. Ama bundan sonra analiz yapmak istemediğimin sebebi artık çok testereli bir döneme girebiliriz arkadaşlar. Ve küçük yatırımcı burada çok hırpalanır ve analiz yapacak bir şey de yok. Yani şundan bahsediyorum arkadaşlar. Şöyle bir döneme girebiliriz. Anlatabiliyorum değil mi? Böyle sıkıntılı bir döneme girebiliriz. Burada yani insanlar çok hırpalanacak diye düşünüyorum. Özellikle küçük, yani acemi olan küçük yatırımcı. Şuradaki kırmızı ve mavi ana desteklerimiz arkadaşlar biliyorsunuz 90.000 civarı. Yani burada KY ne yapılır? Yani sizler ne yapabilirsiniz? Bu süreci şöyle yönetebilirsiniz belki. Eğer aşağılara yani şuralar gibi düşüş olursa arkadaşlar buralardan alıp işte ufak tepkilere oynayabilip buradan satıp işte sallıyorum buradan tekrar düşerse alıp buradan tekrar yükselirse satıp, yani bunu da herkes yönetemez. Çünkü zor bir sürece giriyoruz. Yapabilen varsa yani kısaca 90-95 bin lira yaklaşırsa maliyet düşürebilir ya da alım yapabilir her neyse. Yukarı ataklarda da yani 117 bin işte 118 bin yani şu maviye kadar yukarı ataklarda da satıma geçebilir. Ya bunu yönetmek çok zor, bilmiyorum herkes yapabilir mi? Ya sıkıntılı bir döneme gireceğiz arkadaşlar. Şurası gibi düşünebilirsiniz. Yani şu bölge gibi bir sıkıntılı döneme girebiliriz. Bakın şurası gibi sıkıntılı bir döneme girebiliriz. Ve burada çok kişinin yani canı yandı. Öyle bir döneme girebiliriz. Dikkatli olun. Yani şöyle bunları farazi çiziyorum arkadaşlar. Şöyle bir döneme girebiliriz. Dalgalar böyle büyük de olabilir. Şunun gibi küçük de olabilir. Anlatabildim mi? Onu tam bilemiyorum. Ama sıkıntılı bir sürece girebiliriz. Artık yani rally trend neyse başladı, bitti, tepkisi geldi. Artık zor bir döneme girebiliyoruz diye düşünüyorum. Yani sabrı olan bekleyebilir. Hareket kabiliyeti olan aşağılara yani 90 bin seviyesine 90-95'e gelince alıp işte yukarı 10 bin 15 bin puan neyse bir tepki hareketi gelirse çıkabilir. Tekrar aşağı gelirse bu süreci yönetebilen varsa yönetsin. Yani şöyle testleriyle bir döneme girebiliriz. Twitter'da uzun uzun anlattım arkadaşlar. Neyse. Şimdi Dolar analizi yapmayacağım arkadaşlar. Dolar analizi zaten biliyorsunuz yani yaptık. Uzun zamandır yaptık. Bak mesela 27 Mayıs'ta ben dolar analizi analizlerimden bir tanesi arkadaşlar. Yani hatırlayın 7.20'lerden yani bu 6.60, 6.70, belki 6.50 o civarların düşeceğini söylemiştik. Ki bunu 7.20'lerde söyledik. İnsanlar bize videonun altında neler yazdılar. Sen salak mısın? Dolar nasıl düşecek? Ateş çemberi falan filan. Neyse burada da bu pembeyle gördüğünüz 1, 2, 3, 4, 5 dalgasını yapacağından bahsetmiştim. Bu dalgayı yaptı ve 6.85'ten özellikle Temmuz sonunda Ağustos başında 6.85'lerden söyledim. Söyleyeceğimi söyledim. Twitter'da da yazdım. Ok yaydan çıkmıştır dedim. Artık söyleyecek hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Benim için sonbaharı yani Ekim'i, Kasım'ı, sonbahar kışı bekleme zamanı. Sonbahar kış geldiği zaman tekrar analiz yaparız. Şu an için analiz yapmayacağım. Çünkü söyleyeceğimi söyledim. Mayıs ayından beri bakın 7.20 bu yani Mayıs ayıydı sanırım. 7.20'yi gördüğünden beri dolar düşecek 6.60'lara, 6.70'lere ve burada 2-3 ay bir zigzag hareketi yapacak, yani şu mavi gibi söyledim ve bunların hepsi birebir gerçekleşti. Artık bundan sonra arkadaşlar söyleyecek hiçbir şey yok. Dedim daha önceki videolarda 6.85'lerden beri de söylüyorum. Hala da söylemeye devam edeceğim. Bu sebeple dolarla ilgili bir analiz yapma gereği duymuyorum yani. Çünkü Mayıs'tan beri çok videom var. İzleyenler, vakit ayırıp izleyenler ne demek istediğimi anlayacaktır. Artık benim için sonbahar kışı görme zamanıdır. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Bitcoin ile ilgili bir şeye bakmaya gerek yok arkadaşlar. Şu anda yani kabaca onu da söyleyeyim. Grafik açmaya bile gerek yok. Yani 10.000, 14.000 altında bir da o civarlarda yani 10-11 bin, işte 13-14 bin civarında dalgalanma bekliyorum. Birkaç ay demiştim. YouTube kanalımda topluluk bölümünde üye arkadaşlara aşağı yukarı bu da 2-3 hafta oldu söyleyle o aralıkta devam ediyor. Şu an söyleyecek bir şey yok. Bu aralıkta devam edeceğini düşünüyorum. Çok büyük bir çıkış beklemiyorum. Çok büyük de bir düşüş beklemiyorum şahsen. Yani kabaca 10.000 ile 14.000 band arasında gidip geleceğini düşünüyorum. Ne zamana kadar? Belki bir ay daha, belki bilemem yani bir buçuk ay daha, belki 2 ay daha bir dönem öyle dalgalanma bekliyorum şahsen. Biliyorsunuz benim vadem uzun 2021, 2023, 2025. Bu dönemi bekliyorum. Trader olmadığım için de traderci arkadaşlara analiz yapamam. Yani saatlik takip eden, işlem yapan arkadaşlar özel bir danışman tutmaları lazım. Yani onun yapabilecek gücümüz yok zaten. Biz uzun vadeciyiz. Dediğim gibi 10.000 14.000 bandında devam edebilir arkadaşlar.
Endeks için söylediğim gibi arkadaşlar Twitter'dan okuyun detaylı şekilde. Yani Kasım 21'e kadar şu sıkıntılı bir döneme girebiliriz. Tek şart var. Bu civarların geçilmesi. Bu arada yine çok mu konuştuk? 9 dakika olmuş. Çok konuşmamışız. Az kalmış. Yani gram altın için, yani ons için zaten söyleyeceğimi söyledim arkadaşlar. Takip ediyoruz. 1960 ile 1921 aralığını takip ediyoruz. Ona da bakalım. Bugün kapanışı 1940 mı? Yani 1921 altında kapatmamışlar. Kapanmayacak gibi de duruyor. Zaten evet kapanmış sanırım. Yani 1921 altında kapanıp kapanmaması ve 1960 önemli arkadaşlar. Onları izleyeceğiz. Ya ben şu anda 960 1921 arkadaşlar. Bunu izleyeceğiz yani. Bu aralığı bakacağız. Doğru mu yazdım? Evet doğru bazı. 1960 aralığında yukarı hareketler devam eder ama bir sürede buralarda oyalanabilir. Yani şurada üçgeni kırdırıp tuzak yapabilirler. Şundan bahsediyorum. Şöyle yapıp tekrar aşağı gelebilirler arkadaşlar. Burayı takip etmek gerekecek. Ben orta vadeli 2200-2300 rakamları bekliyorum. Yani bu buradan peki düşse düşse nereye düşer? Arkadaşlar şuraya düşer. Şu bölgeye. Şöyle çizeyim. Şu bölgeye düşer arkadaşlar. 1750, hadi onu da yazalım. 1750 1800 aralığına düşeceğini düşünüyorum. Yani şöyle düşerse bu aralığın altında olmayacağını düşünüyorum. Pardon, kelimeyi yanlış kullandım. Bir müddet izliyorum. Gram altın da aynı şekilde 490'dan tepe olarak hesap etmiştik. 472'de stop kabul etmiştik. 472'yi stop kırıldı ve 430'a kadar düştük. Şu anda gram altında da arkadaşlar ons altın için böyle yani bir süre dalgalanma olabilir. Burayı takip edeceğiz. Gram altında da aynı şekilde ons kaynaklı dalgalanmalar olabilir arkadaşlar. Biraz daha onu takip etmemiz gerekiyor. Biraz daha yani nasıl diyeyim, zaman gerekiyor arkadaşlar. <coughs> Ona da bakalım.
Ya çok enstrüman bakıcı da arkadaşlar vakit yetmiyor. Yani tek tek de çekecek gücümüz kalmıyor. Yani ben üye arkadaşlar için arkadaşlar gram altında yani bakın tam şuradayken, tam buradayken akşam video çektim. Şuraya kadar yükseliş olacağını söyledim. Üye arkadaşlar bilirler. Böyle bir yapıdan bahsettim. Üçgenimsi bir yapıya çıkabiliriz. Şöyle. Böyle bir yapıdan bahsettim ve şuradayken yani ekranın şurasını görmeyin arkadaşlar. Şu bar vardı sadece. Hatta Twitter'da yazdım ya bunu. Grafik attım. Çizdiğim grafikte aynen şöyleydi. Şu anda kayıtlı duruyor ama o grafiği açmayacağım. Buradan devam ediyorum. Böyle bir yapı oluşacağından bahsetmiştim. Aynısı oluştu. Artık burada şu üçgenin tamamlanmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım hangi yöne tamamlanacak. Şu an için bir fikrim yok. Yani neresi en iyi alım yeri, neresi şey diye soruyorsunuz ama şu an inanın bir fikrim yok. Olursa söylerim. Çünkü şu yapının tamamlanmasını bekliyorum. Tabii ki onsun da durumunu anlamak için. Çünkü ons 1750-1800 civarına düşerse tabii ki gram altında burada kalmayacaktır. O zaman bu civarlara düşecektir. Yani o yüzden net bir şey söylemek zor. Şu an için kaç kapatmış? 457 kapatmış. Biz 472'den stop olmuştuk arkadaşlar. Sonra 440'lardan tekrar aldık ve 470 civarından tekrar verdik. Üye arkadaşlar bu hareketi yaptılar. Onlara çünkü ayrı bir detaylı bir analiz yapmıştım buraya düştüğünde. O gece dedim ki yani birkaç gün içinde 470 civarına demiştim. İşte 477'ye 478'e geldi. Burada güzel bir marj vardı çünkü 30-40 TL'lik. Bunu gerçekleşti. Artık bundan sonra marj daraldığı için onlar için de kenardan izlemelerini söyledim. Çünkü bayağı oldukça zaten biz 396'dan 472'ye kadar yani stop olana kadar bu trende kaldık. Durum bundan ibaret. Şu an bekliyoruz arkadaşlar. Buradaki süreç ne zaman dolar? Yani önümüzdeki hafta dolar burada ons da netleşir. Yani 1750 mi 1800 mi yapacak? Yani ons buraya 1750-1800'e düşse de arkadaşlar herkes şuraları söyleyecektir. 1750'ye düştüğünü düşünün. Herkes işte 1600-1500'lerden bahsedecek. Ben bahsetmiyorum arkadaşlar. Ons'ta yeni zirveler bekliyorum. Şahsen önümüzdeki yani işte önümüzdeki sene yani önümüzdeki aylarda yani şu 1750-1850 düşse dahi ben buradan tekrar kalkıp yeni zirvelere doğru yol alacağını düşünüyorum. Ne zaman? Tabii önümüzdeki 3-5 ay, 6 ay neyse. O vadede yeni zirvelere gideceğini düşünüyorum şahsen.
Yani benim için 1750-1800'ün altı yok benim analizime göre. Ama şurada arafta kaldığımız için yani bu buradan yukarı mı devam eder? Şöyle fake hareket yapıp tekrar mı gelir onu bilemiyorum. O yüzden izlemek gerekiyor. Kenardayız yani. Kaçan bir şey de yok. Çünkü 396'dan yani gram için konuşursak 396'dan 472'ye kadar gramı almışız. Gramdan burada 472'de stop olduktan sonra 440 civarından tekrar almışız. Burada bir 30 TL 40 TL daha koymuşuz. Yani zaten oldukça fazla şuradaki marj. O yüzden kaçan giden bir şey yok. Şuranın dolmasını bekleyeceğiz. Bu böyle dolup ons kaynaklı. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, aslında daha net olmak açısından. Yani şu 430 seviyesi var ya arkadaşlar, 433 seviyesi. Yani bunun altına inerse bir de onun altında ne var? Yani 400 seviyemiz var arkadaşlar. Şurası. Yani ons gram altını şu aralıkta görürseniz arkadaşlar, şu aralıkta görürseniz bence makul alım yeri olabilir. Yani 3 aşağı 5 yukarı bu aralık. Bunun yani dibini bilemeyiz. Tam noktasını bilemeyiz ama buraya görürseniz yani şu 433'ün, şunu hatta kırmızı yapayım. 433'ün altında bir fiyatlanma olursa 433 ile 430 marjı aralığında yakaladığınız yerden orta vadeli alınabilir. Çünkü buradan buraya düşse de ben çakılacağını düşünmüyorum. Öyle düşünenler de var. Saygı duyuyorum ama ben düşünmüyorum. Yani buraya bu hareketi yapsa bile arkadaşlar, buradan alan adam, şu mavi bölgeden alan adam önümüzdeki 3-5 ay süreçte gene kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Zarar edeceğini düşünmüyorum yani. Gram altında durum bu. BTC'ye söyledik. Gümüşe hiç ben de bakmadım arkadaşlar. Bir gümüşe bakalım. Gümüş gramla ilgili çok gümüş o da sanırım aynı üçgenimsi yapıyı yapıyordur. Yani bilmiyorum ama öyle tahmin ediyorum. Ne olacak ki başka yani sonuçta onsa benzer bir, evet aynı dediğim gibi yani o da belli bir üçgenimsi bir yapı yapıyor. Bu yapının yani bunun iyi alım yeri neresi olabilir arkadaşlar? Tabii ki şu 5.50 seviyeleri tekrar düşerse buralar iyi alım seviyesi olur. Ama ben gümüşün orta ve uzun vadede arkadaşlar her zaman söylüyorum. Bir senede söylüyorum. 12 dolarken de söyledim. 13 dolarken de söyledim. Hep söylüyorum. Ama insanlarımız yani illa malı yani gidince alacaklar.
Onun neden olduğunu bilmiyorum. Hala çözemedim. Yani şuralarda ben özellikle 2020'lerde gümüşün onsa göre daha çok değer kazanacağını düşündüğümü söylemiştim. Halen aynı arkadaşlar. Buralarda bir oyala bakın, bu ne? Haftalık grafik. Yani buralarda oyalanma yapabilir mi? Yapabilir arkadaşlar. Yani bir oyalanma yapabilir. Hatta şöyle bir yapı yapabilir. Kabaca. Şöyle bir yapı yapabilir. Yani bir müddet burada can sıkabilir. Yani sallıyorum işte 23 dolarla işte 23-24 dolarla işte tepesi olan 29 dolar aralığında birkaç ay vakit geçirebilir. Ama ben ondan sonra 35 dolarlara doğru yükseleceğini düşünüyorum. 2021 yılı içerisinde tabii ki bu kısa vadeli bir haftalık grafik olduğu için kısa vadeli bir yapı değil. Yani 35 dolarlar önümüzdeki sene için hedef olacağını düşünüyorum. Tabii TL bazında ne olur? Allah bilir. Çünkü dolar da çıkarsa onun da etkisiyle gümüş TL daha yüksek bir fiyatlara gelebilir. Yani şunu tekrar çizeyim arkadaşlar. Burada bir müddet oyalanabiliriz. Ama ondan sonra yukarı çıkabiliriz. Bilginiz olsun. Yani 22-23 dolar. Bakın şu seviyeler arkadaşlar. 22-23 dolarlar yani. Bunların altını vereceklerini zannetmiyorum. Çünkü burada böyle bir destek var arkadaşlar. Şurada bir direnç vardı. Destek direnç noktası var şurada. Şöyle bir şey çizebiliriz. Yani bunun altında vermeyecekler şu seviyelerden, yani 22-23 dolar, belki 24 dolar buralarda biraz oyalanacak. Sonra önümüzdeki sene buraya gideceğini düşünüyorum şahsen. Tabii ki gene gün gün takip edeceğiz. Gümüş TL olarak da arkadaşlar gümüş gram. Biz bunu demin açmamış mıydık? Şimdi çok özür dilerim arkadaşlar. Grafiği açamadım. Şey kaynaklı, internetle alakalı. Açmadı yani. Evet, şimdi açtı.
Yani bakın ons nasıl bir grafiği var? Gümüş onsun. TL'nin nasıl bir grafiği var? Ons da olarak düşünürsek arkadaşlar buralarda bir dalgalanma yapabilir gümüş. Ondan sonra yukarı devam edebilir diye düşünüyorum. Ama bunun ince hesabını yapamıyorum arkadaşlar. Gümüş çok yani ilgilendiğim bir ve üzerine çalıştığım bir enstrüman değil. Ama bir sene önce de söyledim. Gene söylüyorum. Portföyünüzde gümüş ve altın olacaksa gümüş bir tık fazla olmalı. Yani 100 TL'lik değerli maden alacaksan bunun 60'ı gümüş, sallıyorum tabi oranı, 40'ı altın olmalı ya da 55'i gümüş, <coughs> 45'i altın olmalı gibi. Yani BTC'ye söyleyeceğimi söyledim arkadaşlar. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. Hatta şurada tek çizgi grafiğim vardı benim, onu açayım. Bir süre arkadaşlar grafik üzerindeki yazıları silelim. Yani bir süre buralarda oyalanma olabilir BTC ile alakalı. Şu dedim ya 10.000 demin grafiği açmadan söyledim. Şu alanda, dar alanda kısa paslaşma, bakın dedim ya 13-14 bin bandıyla işte 10.000 9.000 bandı arasında bir kısa paslaşma olabilir. Ne zamana kadar? Bu önümüzdeki belki bir ay, belki yani 1,5 ay diyeyim. Hadi yani bir ayla 2 ay arasında burada bir oyalanma olabilir. Ama benim daha sonraki, peki bundan sonra ne olacak derseniz benim fikrim tabii ki gene gün gün takip edeceğiz. Bir şekilde yukarı kıracaktır. Yani öncelikle 13.000 14.000 seviyesini. Sonra buralarda gene böyle konsolide olarak işte 17.000 seviyesine. Sonra hani bakın 2021'e geldik. Yani böyle farazi çiziyorum. Anlatabildim mi? Böyle bu şekilde yükselişlerimizin devam edeceğini düşünüyorum şahsen. İnşallah yanılmam yani. Çünkü her ay ben de bundan alıyorum. Yanılırsam ben de zarar edeceğim arkadaşlar. Ben de biliyorsunuz Twitter'da yazıyorum. Sizlere de paylaşıyorum. Her hafta her ay 200 TL, 300 TL, 500 TL elime yani kafama göre, duruma göre fiyata bakmaksızın alıyorum. Şu anda dirence takıldı arkadaşlar. Bu direnç şöyle çekersek yani şu anda 12.200 civarında. Bu böyle biraz aşağı düşüp tekrar gelirse işte 12.600, 12.700 olacak bir ay sonra falan. Yani şu mavi çizgiyi geçmesi lazım ki hareketlenmesi lazım. Ama ben buralarda konsolide demin çizdim ya. Buralarda konsolide olarak daha sonra yani sonbahara doğru, belki kışa doğru, yani bu senenin sonuna doğru bir hareketlenme bekliyorum şahsen. Kısa keseceğim arkadaşlar. Çok çünkü video yüklenmesi uzun sürüyor. İyi akşamlar diliyorum.